Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere maklube tarifi vereceğim. Bunun için bir su bardağı pirinci süzgeçli leğenime alıyorum. Islatıyorum. Yarım saat kadar suda dinlensin. Güzelce yıkayın. Daha sonra etlerim vardı buzlukta. Etlerimi tencerenin içine yağsız atıyorum, mühürlüyorum. Kendi suyuyla pişiriyorum daha sonra. İçerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı katıyorum. Tereyağımı birazcık erittikten sonra bir orta boy soğanımı ince ince doğrayıp içerisine katıyorum. Soğanlarım güzelce kavrulana kadar karıştırıyorum. İçerisine bir tane sarımsak ekliyorum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz sarımsağı. Bu sırada pirinçlerimin suyunu süzüyorum. Güzelce. İçerisine buzluktan çıkarmış olduğum yarım bardak kadar mısırı ilave ediyorum. Yine buzluktan çıkardığım bezelye, havuç, patates karışımım vardı. Onu ekliyorum, garnitürüm. Güzelce karıştırıyorum. Birbirine karışsın hepsi. Etlerimin içerisine yarım yemek kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. İçerisine bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar kekik ekliyorum.
2 çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. İçerisine biraz tuz katıyorum pirinç karışımının. Etlerimi son bir defa bir daha karıştırıyorum. Düzeltiyorum. Düzelttikten sonra üzerine pirinçlerimi ekliyorum. Onları da böyle bastırıyorum, üzerine yayıyorum. Çok güzel görünmüyor mu? Çok lezzetli oluyor. Kesinlikle deneyin. Biz çok beğendik. Normalde de et olmadan bu pilavı yapıyoruz zaten. Ama bu sefer etli denedim. Çok güzel oldu. Böyle güzelce kaşık yardımıyla bastırın. Üzerine ısıtmış olduğum sıcak suyu kaşığı ters çevirip havada yaparsanız daha iyi olur. Ben telefonu tuttuğum için tek elimle yapıyorum. Sıcak suyu kaşıkla böyle yavaşça üzerine döküyoruz. Ölçü veremedim çünkü ben hep pilavı yaparken de böyle ölçüsüz yapıyorum. Ve bir parmak geçecek kadar sıcak su ekleyin siz. Sonradan bakarsanız biraz daha ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bir parmak geçecek kadar sıcak suyu ekliyorum. Üzerine de böyle tereyağlarımı ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Tam 30 dakika kadar kısık ateşte pişti. Açıp servis yapacağım şimdi.
Evet, bir servis tabağına alıyorum. Tabii çok sıcak olduğu için biraz yamuk çıkardım. <laughs> Evet, bu şekilde biraz düzeltmeler yapayım. Çok güzel oldu. Tadı da çok güzeldi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde bir servis yapayım size. Bıçak yardımıyla böyle keselim. Çok güzel oldu. Tadı da çok güzeldi. Hepinizi destek amaçlı yoruma bekliyorum. Hoşça kalın.